Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz nereye gidiyoruz Kübra?
İngilizce kursuna.
İngilizce kursuna gidiyoruz arkadaşlar ve hava çok yağışlı.
Ben her anda düşebilirim.
Evet, hadi bakalım İngilizce kursumuza hemen gidelim. Bu tarafa gelsene Kübra. Hadi. Ay, telefonumuz ıslanıyor. Hemen bir markete gideceğiz ilk önce. Ondan sonra da kursa gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım Kübra ile birlikte yolculuğumuz başlıyor arkadaşlar. Şimdi bir market yapacağız. Marketten biraz beslenmelik alacağız.
Çok da yağmur yağıyormuş ya.
Çok yağmur yağıyor arkadaşlar, bakın.
Başıma bile geldi.
<laughs> Evet. Ama biz arabamıza bineceğiz. Şanslıyız değil mi? Evet. Açalım ve arabamıza binelim. Hadi bakalım yolculuk başlasın.
Hadi bakalım.
Bugün kurs günü. Cumartesileri bizim kurs günümüz arkadaşlar. Evet, müzik eşliğinde <laughs> gidelim değil mi Kübra?
Evet.
Hadi bakalım. Yağmuru da gösterelim.
Şöyle.
Bakalım yolculuğumuz devam edelim. Markette duralım. Ne ister bakalım.
Bilmiyoruz ki.
Evet. Hemen alalım.
Hadi gidelim.
Kimler kursa gidiyor arkadaşlar? Ne kursuna gidiyorsunuz? Yorumlara yazın, like atın, bildirimleri açın, bize abone olun. Değil mi Kübra?
Evet.
Şuraya bak, dur. Hadi gelin, istediklerinizi alalım. Hadi otobüs geliyor, çabuk. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, şimdi kursa gidiyoruz ya, hemen bir şeyler almamız lazım beslenmemize. Islandı, şapkanı kapatsana Kübra. Şapkan var. Hadi kapat şapkanı ve giriyoruz. Telefonum ıslandı arkadaşlar. Ora mı? Değil Ömer. Bu taraf. Evet.
Hadi bana.
Hemen buradan biraz, Ömer çok sevmişti. Hemen buradan portakal alıyoruz.
Su basmış.
Evet, eyvah.
Portakallara.
Tut şöyle Kübra. Ben portakalları seçeyim hemen.
Annemi çekme sakın. Portakal.
Sen de suyun altında durma oğlum. Hemen portakallarımızı.
Kübra versene ben çekeyim. Ne o?
Evet. Sadece portakal alacağız. Biraz şu tentenin altına geçin.